Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir ay önce Spalding T F yüz elli neden bu kadar pahalı? Ee, bunun videosunu çekip atmıştım sizlere. Şimdi bugün tekrar yeni bir top videosuyla karşınızdayım. Bu topumuz Spalding T F yüz elli ve Molten'dan daha farklı olacak. Hadi şimdi birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni basketbol topumuz Tarmak Resist beş yüz size yedi. Size yedi dediği yedi numara arkadaşlar. <clears throat> yedi numara Tarmak top. Ne zamandan beri tarmak e, videosu gelmedi. Tarmak topla ilgili sorularınız vardı, yorumlarınız vardı. Hepinize bu yüzden teşekkür ederim. Bu yüzden tarmak videosunu çekmek istedik. Topumuzu ayarladık, e, bulduk ve bu şekilde bir top videosu çekelim dedik. Tarmakla ilgili fiyatını tahmin ediyorsunuz. Yani fiyatını şu an ne kadar olduğunu siz e, düşünüyorsunuz. Hemen söyleyeyim arkadaşlar. yüz doksan beş ile iki yüz on lira arası. E, yetişkinler için, herhangi bir yetişkinin dışarıda oynaması için uygun arkadaşlar bu tarmak. Ee, <clears throat> bazı videoların altına da yorum geldi. Patlar mı patlamaz mı? Arkadaşlar bütün toplar patlar. Yani patlamayan top yok. Öyle bir şey olsa yani bütün basketbolcular, yani basketbol maçlarını o toplarla oynarlar ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Yalan söyler, kandırmasınlar sizi. Neyse biz videomuza geçelim arkadaşlar. Tarmak Resist beş yüz ya Resist beş yüz size yedi. Bu def defender dediği yer sizin defansınız. Bunun bazı yerlerinde e, üç sayılık yazar. E, hücum için offense yazar. O yüzden buna aldanmayın. E, bu yazdığı defense takımı. Şurada team yazıyor. Gelin görmeniz için. Tarmak Resist beş yüz. Evet arkadaşlar, yedi numaramız basketbol topumuz. Outdoor için uygundur. Yani dış mekan için uygundur. Bunun <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Ürün bileşimi yüzde yüz arkadaşlar kauçuk lateks. Lateks ana kauçuğu bunun. Kauçuk yapıdan zaten dışında görmüşsünüzdür. Şuralarını falan görürsünüz. yüzde yüz e, kauçuktan üretilmiş arkadaşlar. Bunun dayanıklılığı test edilmiş. Yani bu topun dayanıklılığı test edilmiş dışarıda. Nasıl derseniz elli kilometre hızla iki bin beş yüz atışa dayanıklı arkadaşlar. Yani kimse elli kilometre hızla atamayacağı için bunu uzun süre kullanacaksınız. Bunun dayanıklılığını test etmeleri için elli kilometre hızla atış yapmışlar. iki bin beş yüz atışa kadar dayanıklı olmuş arkadaşlar. Bu top on üç yaş üzeri erkek çocuklar için uygundur. Kız çocuklar için değil, erkek çocuklar için uygundur. on üç yaş ve üzeri diyelim.
Ee, o gençlerimiz bu topu oynayabilirler dışarıda. Ha, salonda da oynayabilir miyiz? Tabii ki de oynayabilirsiniz ama normalde bu top dışarı topu, dayanıklılığı da test edildiği için dışarıda tercih edebilirsiniz derim arkadaşlar. Ee, bunun e, içeriği, yani içindeki hava basıncı yüzde otuz e, bütil iç lastiğine sahiptir. Yani bunun iç lastiği yüzde otuz bütil e, olduğu için bunu belli aralıklarla şişirmenizi tavsiye ederim. E, pompa elinize aldınız diyelim, taktınız. E, birden yüklenmeyin, biraz aralıklarla şişirin derim. Hani birden basınç vermeyin. Tah-, tahmini e, bunun bir manometre aldığınız zaman, yani elinize aldığınız manometreli pompalarla birlikte e, basketbol bu topun e, barı sıfır virgül altmış iki seviyesini ayarlayıp buraya girişten girişe, yani sibobun olduğu yere e, önce sibobu vazelin yardımıyla biraz vazelinledikten sonra ondan sonra e, pompanızın ucunu, iğnesini takın. Ondan sonra şişirin. Belli aralıklarla şişirdikten sonra bir gün bekletin. Bir gün bekletmenizin sebebi topta e, herhangi bir hava kaçıran bir yer var mı diye. Yeni aldıysanız tabi. Bir gün beklettikten sonra topu alın arkadaşlar. E, bel hizanızda yere vurun. Tekrar bel hizanıza geliyorsa ondan sonra basketbol oynamaya müsaittir arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi herhangi bir kötü bir şey de yok. Bakalım kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de bölmesi var. Rahat tutuşu var arkadaşlar. Rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Gerçekten rahat bir tutuşu var. Ee, keyifli basketbollar, basketbollu oyunlar diliyorum ben size. Keyifli maçlar. Bu topla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Dediğim gibi yetişkinlere, on üç yaş üzeri yetişkin erkek çocuğun dışarıda oynaması için uygun bir toptur arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Tarmak Resist, Tarmak Resist beş yüz size yedi, yani yedi numaralı topun analizini inceledik. Dışarıda oynadık. Çok da uygun arkadaşlar. Fiyatı da şu an uygun. İsteyenler alabilir. Kaçırmayın bu fırsatı derim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki basketbol videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.